Hak Teâlâ olmak için yaratıldı insan. Hak Teâlâ ile olmak için yaratıldı. İnsanın yaratılış amacı bu. Bunlara da geçmişlerin ve geleceklerin efendisine aleyhissalatü vesselam zahiri ve batini tam uydurmadıkça kavuşulamaz. Şimdi sen kaliteli bir adam olmak istiyor musun? O yüce insanlardan olmak istiyor musun? Geçmişlerin ve geleceğin efendisi. Son peygamber Muhammed Aleyhisselam. Bu adama uymak zorundasın. Övgüler ve selam efendime. Bu adama uymadıkça, yani etten kemikten ihtiyaçları olan, ilah olmayan önderimize, rehberimize uymadıkça, ona benzemeye çalışmadıkça sen asla Allah'ın istediği bu vasfa giremezsin. İmam bunu söylüyor. Allah Teala bizim ve sizin sözlerimizi ve işlerimizi ve zahirlerimizi ve batınlarımızı ve ibadetlerimizi, itikatlarımızı o yüce peygambere uygun yapmakla şereflendirsin. Amin ya mu'in. İmam çok güzel bir duayla başlamış. Zahirimizi, batınımızı, zahirimiz yani dışta yaptığımız işler, dünyevi işlerimizi o peygambere uymakla şereflendirsin. Batınımız, bir insan dışını güzelleştirdiği zaman onun içini kim güzelleştirir? Geçen hafta sohbette geçti. Allah güzelleştirir. Sen dışını güzelleştir. Bak abdest alıyorsun, dışın temizleniyor. Günde 5 defa ırmağa giren bir adamın vücudu pis olur mu diyor Efendimiz Aleyhisselam. Günde 5 defa namaz kılan bir adamın da içi pis olmaz. Onun içini Allah temizler. Dışını temizle, içini Allah temizler. Farisi bir beyt söylemiş. Allah'tan başka her neye tapınsa hepsi hiçtir. Yazıklar olsun o kimseye ki bir hiç iledir. Allah'ın önüne koyduğun her ne gayen varsa, mesela namaz ezan okundu, vakit geçecek, kaza namazına kalacaksın. Fakat daha çok çalışmam lazım, daha çok para biriktireyim ki araba alayım. Araba alma niyetim var. Normalden 4 saat fazla mesai kalıyorum hocam. Dedin ve dünyayı ahiretin, yani ilahın emrinin, kulluğun önüne koydun. O senin için puttur. O para var ya, o araba, hedefin senin motivasyonun ne? Araba alacağım. O yüzden para biriktiriyorum. O araba senin için bir araba değildir artık, puttur. Çünkü o araba seni namazdan alıkoyuyor. Namazdan alıkoymadı. Hem namazını kılıyorsun hem mesai çalışıyorsun. O araba artık bir put değil. Hedef. Ve helal bir hedef. Müslüman güzel giyinmek, güzel şeylere binmek, güzel bir evde oturmaya hak sahibi midir kardeşler? Müslüman Yahudiden, Hristiyandan daha fazla hak sahibidir. Yahudi ve Hristiyan her gün Allah'a küfür ediyor. Müslüman her gün Allah'a itaat ediyor. Kim daha çok hak sahibi dünyada güzel yaşama konusunda? Tabii ki Müslüman daha çok hak sahibi. Ve Müslüman zengin olduğu zaman zekat veriyor. Yahudi'de ve Hristiyan'da zekat var mı? Bak kolunu kopart Yahudinin, 1000 TL zekat alamazsın. Kolunu kopart. Parmağını verir, 1000 lirayı vermez. Bu kadar paraya tapıyorlar. Bu kadar. Onların helakı maldan.